Bence bu konuşmaların hiçbir anlamı yok, biliyor musunuz? Yani 2015'e kadar, hatta 2016'ya kadar Bahçeli aynı cümleleri AKP ve Genel Başkanı için de söylüyordu. Yani şimdi iktidara geçti, bu tarafa söylüyor. Yani tuhaf bir durum bu. Aynı cümleleri söylüyordu. Şimdi mesela şeyi söylüyor Babacan. Daha önce anlattığım için söylemiyorum ya, Babacan'ın yaptığı hiç olacak şey değil yani. Ayrıca da hani haddiniz değil kardeşim. Hadi çıkar o zaman, Türklüğü çıkar bakayım. Hadi devrim kanunlarını eskimiştir de at bakalım. Hadi gücün yetiyorsa at derim ben de yani. O ayrı mesele. Altılı masa ayrı mesele. Onunla birleştirip de o ona demedi bilmem. Çünkü orada bir fikir birliği için yapılmıyor bu. Yani herkes söylediğinden dolayı diğerleri <clears throat> aa bunu söylüyorsan seninle olmam demiyor. Şu anda karşınızda gördüğünüz MHP Genel Başkanı'nın da katkı sağladığı Türkiye'de demokrasi, hukuk ve özgürlüklerin askıya alınmasına karşı bunların yeniden kazanımını sağlamak için oluşan bir ortaklık o. Yoksa hepsi aynı fikirde, aynı ülküde falan değil. Zaten demokratik sisteme geçince herkes kendi yoluna gidecek, vatandaş da kararını verecek. Yani Babacan'ın dediği gibi Türklüğü çıkaralım, tarikatları açalım, tekkeler, zaviyeler açılsın, efendim işte anayasanın ilk 3 maddesi değişsin. Halkın ezici bir çoğunluğu öyle düşünüyorsa demokratik olarak yapacak bir şey yok. Sonuna kadar gene karşı çıkacağız tabii ama o başka bir şey. Şimdi burada mesela Bahçeli bizim cesedimizi çiğnemeden filan. Aynı lafları andımız için de söyledi. Aynı cümleleri söyledi ya. Biz dedi bunu dedi kaldıramazsınız, cesedimizi çiğnersiniz. Ben senin evinin önüne gelip her gün andımızı okumazsam namerdim dedi. Sonra herhalde okumaya gitti. Tayyip Erdoğan dedi ki ya ne okuyorsun dedi. Gel buradan dedi beraber yapalım dedi. Beraber yapıyorlar şimdi. TC'yi kaldıramazsınız dedi. Kaldırıldı. Ne mutlu Türk'üm diyeni diye yazılı olan bütün o şeyleri pek çok yerde vardı ya. Onları kimsenin kaldırmaya gücü yetmez. Dünyayı başınıza yıkarız dedi. Yok şimdi. Şimdi yani aynı Bahçeli yarın bakarsın iktidar değişmiş. Burada bir güç birliği oluşmuş. Sen de gel koalisyona. Tamam abi kaldıralım tabii ya, Türklük de neymiş der mi? Şimdi bugüne bakınca der. Ne oldu andımız diyorum ya. En büyük şiddet, en şiddetli tepkiyi Bahçeli göstermemiş miydi? Onun için yani bu konuşmalar bana artık şey geliyor yani baydı, baydı. Oradaki bir grup işte MHP'li bravo çok güzel konuşuyor, o gaz alıyor yani. Aferin abi Türklük kimse. Lan biriniz andımızı hadi bakayım hatırlıyor musunuz? Ayıp. Hayır, hepimizin hafızasına da hakaret bunlar ya. Hani sanki bunlar hiç yaşanmadı da Türkiye'de.
Kendi söylüyor mesela işte o Sinan Ateş cinayetiyle ilgili. Ancak savcıların soracağı bir şeyi nasıl bunlar sorar? Ya abi sen savcıların sorması gereken şeyleri başkalarına hep itham ediyorsun. İşte Babacan için söyledikleri. Abi yani bin sene düşünsem aklıma gelmez. Yani Amerika'daki İngiliz bilmem nelerinin, İngiliz bilmem ne para babalarının, faizcilerin, onların bunların kurduğu. Peki bunları savcıların takip etmesi lazım. Siz savcıların işine karışmış gibi olmuyor musunuz? Mesela yani. Hani ben her şeyi söylerim. Yani iktidarın en güzel tarafı o. Biz her şeyi söyleriz arkadaş. Bana bir şey söylersen kafanı kırarım. Mantık bu. Yani görüyorsunuz hep bir şey. Bir kere ilk defa belki hani bir parça hissettirdi. İşte AK Parti'nin adayı, Cumhur İttifakı'nın adayı olarak. Şimdi Cumhur İttifakı'nın adayı olarak da lastikli bir laf. Çünkü şu ana kadar Tayyip Erdoğan bir kere galiba İzmir'de bu kardeşiniz aday gibi bir şey dedi. Onun dışında hani ben adayım, ben de varım falan demiyor. Ama biliyorsunuz MHP iktidara ortak ama bizim genel başkanımız yani MHP'nin adayı AKP'nin genel başkanı. Bir tek o açıkladı. Yani şimdi bak Tayyip Erdoğan AKP'nin adayı demiyor zaten. Cumhur İttifakı'nın adayı olarak diyor. Cumhur İttifakı'nın adayı MHP'nin deklare ettiği bir şey yani. Daha AKP'den yok. Bakın Tayyip Erdoğan aday olamıyor. Tek şansı var. Parlamentoyu ikna edip de seçimleri biraz erkene çektirirse anayasadaki o yazım hatasından yararlanarak ya da ifade hatasından yararlanarak üçüncü defa aday olur. Ama onun dışında aday olamıyor. Onun için de zaten göğsünü gere gere ben adayım diyemiyor. Çünkü ben adayım dediği zaman bu tartışılacak. Biri Yüksek Seçim Kurulu'na gidecek. Nitekim ben adayım demediği için Yüksek Seçim Kurulu cevap vermiyor. Tabii Yüksek Seçim Kurulu bu ben adayım dese de vermeyecek. Çünkü diyecek ki bize resmi belge gelince. Çünkü öyle dediler. Yani henüz belirlenmemiş bir kişi için adaylık başvurusu yok. Şimdi velev ki diyelim ki dediler ki Altılı Masa'nın adayı Kılıçdaroğlu. Ama Nisan'ın ortaları gelip de hani adayların resmen Yüksek Seçim Kurulu'nda bildirilmesi gelince başka birini verdiler. Yapar. Ne olacak? Ya biz bu adayı açıkladık ama olmadı. Baktık ki kamuoyunda da karşılığı yok. Yani Kılıçdaroğlu diye örnek vermeyeyim, yanlış olmasın. Birini koydular. Dediler ki aman aman olmuyor. En doğru aday bu. Değiştir. Ne olacak yani? Çünkü şu anda aday açıkladım. Bir anlamı yok. Fakat bakın dikkat edin. Sürekli buradan vurmaya çalışıyor. Adayları yok. E olsa size ne? Siz adaysınız madem yürüyün gidin demesi lazım mesela muhalefetin. Ama benim anladığım oradan değil işte. Dün de biraz anlattım ya. Yani Tayyip Erdoğan anketleri göremiyor. Karşısında aday olmayınca ya da değişik isimler olunca her seferinde farklı sonuçlarla karşılaşıyor. Bir kere kendi asla ve kat'a %50'yi bulamıyor.
Ve diyor ki birini koysa da hani ben onunla başlasam şeye hani oyumu arttırır mıyım? Şimdi onun için hani Bahçeli de söylüyor, şeyde işte Erdoğan da söylüyor. Yani adayı açıklayamıyorlar. Bakın ben bir gerçeği söyleyeyim. Altılı Masa aday açıklayamıyor değil, açıklamıyor. Bilerek yapıyor. Çünkü açıklamadıkça iktidarın kimyası bozuluyor. Şimdi CHP'nin içinde özellikle, diğer partilerde pek yok ama CHP'nin içinde böyle bir şaşkın bir grup var. Panik halinde. Ay, ay çok fena, mahvoluruz, gene mi kaybedeceğiz? Yani yok böyle bir şey. Onlara da hiç kimse aldırmasın. Yani yok aday açıklanmadığı zaman işte şeymiş de son dakikada açıklanırsa onun tanınması falan. Tanınma manınma diye bir şey yok kardeşim, unutun. Işıklar bir yanacak, yandığı zaman öyle tanınmamış, manınmamış yok. Ama bilerek çok çok da bence doğru yapıyorlar. AKP'nin kimyası bozuluyor biliyor musunuz? Yani bu AKP, MHP. Çünkü patinaj yapıyorlar sürekli. Adayını açıkla, adayın niye yok? E şimdi yarın öbür gün biri diyecek ya kabak tadı verdi kardeşim. Açıkladıkları zaman sen de yürür gidersin. Nedir bu telaş? İşte telaş buradan kaynaklanıyor. Oturtamıyorlar bir türlü. Aday olsa görecek ve ona göre karar verecek bakın. Eğer Tayyip Erdoğan çok güvendiği anketlerde %50'yi göremezse farklı kararlar alabilir. Alma ihtimali çok yüksek. Çünkü düşünsenize göz göre göre seçime giriyorsunuz ve kazanamayacaksınız. Bunu gördüğü zaman etrafıyla beraber bu çok büyük bir yıkım. O zaman başka formüller aranır. Ve ben hala Tayyip Erdoğan'ın aday olma ihtimalini %50 görüyorum. O %50 de YSK marifetiyle. Başka bir şey yapabilir. Parlamentoya milletvekili adayı olur. Peki der öyle, ben sizle orada mücadele edeceğim. Gelin diyebilirim der. Gelin demokrasiye dönelim madem parlamenter sistemi çok istiyorsunuz. Bak kardeşim benim oyum %37'lere çıktı, 40'lara çıktı. Ben de orada tek başıma iktidar olurum. Der mi der. Onu kolluyor işte. Aday çıkması belki de onu garantileyecek. Çünkü adaya karşı Tayyip Erdoğan'ın kendini yükseltmesi AKP'yi de yükseltecek. Onu bekliyor. Bunu da anladığım kadarıyla altılı masa fark etmiş durumda. Diyor ki son ana kadar zorlayalım, bu oyunu oynayamaz. Olay bu.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.